Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte 10 TL aldığım Kuromi kartlarını açacağız. Bu arada normalde benim tüm kartlarım, yani tüm aldığım Kuromi kartlarım yani bu renkte olur. Şu an hepsini çıkartamayacağım. Üşeniyorum çünkü. <laughs> Şimdi açalım. Üstten açacağım. İlk olarak Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle açıyorum. 1, 2, 3. <gasps> Şuna şaşırdım. Bu var çünkü. <laughs> Tamam. Sıradaki. Çok büyük bir tepki mi verdim? 1, 2, 3. 3. Arkadaşlar. Bunun hep bana çıkmasını istiyordum. Neredeydi o? Bir saniye bir şey arayacağım. Şurada hep görüyordum şurada. Ve bana çıkmasını istiyordum. Sonra çıktı. Bu da bende yok. Bugün hiç bende olmayan şeyler çıkıyor. Ne? Ne? Böyle kalması istiyorum. Koparmayacağım. Stickerlar, şu sticker bende vardı diye hatırlıyorum. Şu. Bu ikisi de bende vardı. Bakacağım. Arkadaşlar benim şimdi bir tane çekmecem var. O full böyle kartlarla dolu. Bunların hepsini çıkartmam uzun sürer. Yani çıkartamayacağım. Ve bize çıkan şeyler bunlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın kesinlikle arkadaşlar.